Efendim merhabalar. Bir Evde Kal vaktinde İstanbul'dan Kahramanmaraş'a selam ediyoruz. İstanbul biraz yağmur yağış, ciddi rüzgar, güzel bir hava var artık. Zannediyorum ki son kışları yaşıyoruz. Buradan böyle bahara birkaç gün içerisinde tatlı bir geçiş olacak. Maraş'ta ahval nicedir bilemiyorum doğrusu ama gönlünüz güzelse, muhabbetiniz yerindeyse, şu külfetli zamanları kendinize nimet haline getirebiliyorsanız iyidir elbet. Bu arada bir şey söyleyeyim. Evdeyken aman ha, çoluğun, çocuğun, eşin kalbini kırmamaya riayet edelim. Kolay değil, hani erkek dışarıda çalışıyor, koşturuyor, akşam geliyor, hanımı görüyordu filan. Şimdi değişik bir zuhurat oldu. Sabahtan akşama kadar çalışmak mecburiyetinde olmayanlar evde, kalanlar evde. Bu arada bir şeyler yapmak lazım. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız eşlerine güzelce muamele edendir buyurmuş. Hanımlar Cenab-ı Hakk'ın sizlere emaneti, sizler Cenab-ı Hakk'ın hanımlarınıza birer emanetisiniz. Evlat, çoluk çocuk da öyle. Azıcık bir çoluk çocukla ilgilenmek lazım. Hadi bir oyun oynayalım. Hadi oğlum bir güreş tutalım. Hadi kızım gel bir şuna bakalım. Evlat bir cüz okuyalım mı? Bak ikindi namazdan sonra Kur'an okuyorum. Gelip sen de yanımda oturur musun? Hadi bir beraber namaz kılalım. Hanım dur sana iki yardım edeyim ben mutfakta filan. Bir tatlı da ben yapayım bugün. Ya sabah kahvaltıyı ben alayım. Arz edebiliyor muyum? Hani biz dervişliği, güzel insan olmayı hep böyle maalesef dışarıya sergilenecek bir şey zannediyoruz. Halbuki bir insanın önce hane halkı onun ne olduğunu onlar bilirler. Bir adam için karısı adamdır diyorsa o adam adamdır. İstisnalar kaideyi kuvvetlendirmek içindir bu bahiste. Bir baba çocuklarının gözünde kahramandır. İşte şu zamanları azıcık yoğunluktan, koşturmacadan, hani onları ihmal ediyorduk ya, bunun telafisi için de bir bahane saymak lazım. Aziz dostlar, sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar deyince de kendimi YouTuber gibi hissettim. Merhaba arkadaşlar ya diyorlar. <laughs> Bu bir tarz herhalde. Olmazsa olmaz. İlle yapmak lazım. Beceremiyoruz işte. Yaşlanıyoruz ve selam. Aramızda kalsın. Gerçi insan ihtiyarladıkça yaşlanmazmış. Kıdemli genç olurmuş. Değil mi? Kıdemli genç oluyoruz yavaş yavaş. Şimdi geçen programlardan birisinde hatırlayacaksınız. Bir Alvarlı Efe Hazretleri'nin şiiriyle size seslenmiştik. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme bahsi. Onun sonunda da Eseyyid Osman Hulusi Efendi Hazretleri'nin Nasihat şiirini okumuştuk. Ondan bahsetmiştim. Şimdi Onların devamı mahiyetinde bir şiir arz edeyim. Aşık Paşa, gönül ehli bir zat, büyük bir şair, bir nasihat ediyor. Bir nasihat ediyor. Allah Allah. Yani bunu yapabilen kamil mümindir. Ötesi değil. Şöyle ki, insanız. İnsanlarla bir ortamda yaşıyoruz. Bazen bize istemediğimiz şeyler yapabilir bazıları. Biz onlara karşı nasıl hareket edeceğiz? Soru bu. Kritik soru. Bize bir kötülük yapana biz ne yapacağız? Şimdi kötülüğe kötülük derler ki her kişinin kârıdır. İyiliğe iyilik, bak o da her kişinin kârıdır. İyiliğe kötülük şer kişinin kârıdır. Ama kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Aşık Paşa bu şiirde tam bize bunu anlatıyor. Bunun şifrelerini veriyor aslında. Diyor ki, bakın önce şiiri okuyayım sonra birazcık üzerinde konuşalım. Zor bir şeye davet ediyor yalnız. Ama o kadar da olur mu Serdar Bey? Nasıl yapacağız şimdi falan diyebilirsiniz bana. Nitekim haklısınızdır da. Ben bilmem. Ama varılması gereken menzili tarif ediyor Aşık Paşa. Olunması gereken hali tarif ediyor. Hani bazen olur. Hadi şu akrabaya bir gidelim filan. Ama onlar bize gelmedi. Ya onlar gelmesin, sen git. Ne olur. Hadi şuna bir şey verelim. Ama o bize vermemişti. Sen ver. Ne olur. Değil mi? Şu işte şunun bir gönlünü alayım. Ama o bize küs. Ya sen git ve gönül al. Ne olur. Sen kimin kulusun? Sana bir şey vermek için senden hiçbir şey istemeyen bir Allah'ın kulusun. İsyanına rağmen verir. Günahına rağmen affeder. Hatana rağmen setreder. Sen böyle bir Allah'ın kulusun. Allah Allah'ken sana bütün bunları yapıyorsa sen kulken kul hakkında birazcık böyle bir arz edebilir miyim? Nasıl olacak? Şimdi bakın şiiri okuyayım, ondan sonra azıcık daha konuşalım. Ya Allah. Her kim bana ayar ise Hak Tanrı yar olsun ona. Her kancaru varır ise bağ-ı bahar olsun ona.
Bana avu sunan kişi, şehdü şeker olsun aşı. Kolay gele müşkil işi, eli erer olsun ona. Acı dirliğim isteyen, tatlı dirilsin dünyada. Kim ölümüm ister ise, 1000 yıl ömür olsun ona. Her kim diler ben har olam, düşman elinde zar olam, dostlar şadü düşmanı, dost maşuk yar olsun ona. Ardımca taşlar atanı, hak tahta ağdırsın anı. Önüme kuyu kazanı, güller nisar olsun ona. Her kim diler ise benim ol dostumdan ayrıldığım, gözlerinden hicap gitsin, didar ayan olsun ona. Bu Muhlisoğlu Paşa'nın güldüğün istemeyenin, ağladığın isteyenin, gözüm pınar olsun. Allah. Pek güzel değil mi? Çok zor, kabul ama pek güzel değil mi? Şimdi bakın sevgili dostlar, şöyle zannediyorum ki bahsedilebilir bu mesele. İnsan varoluşunu doğum ve ölüm diye, yani şu iki çizgi arasında kabul eder ve görürse, bu ikisinin arasında yaptığı bazı şeyler mantıklı hale gelir. Nasıl mesela? Doğum ve ölüm. Bundan ibaret diyoruz insanın varlığı. Şurada sizi birisi bir kötülük yaptı. Sizin de ona bir kötülük yapmanız icap eder. Birisi bir şey ona da falan. Ama biz Müslümanız da biliyoruz ki şu iki arasında değil insanın varlığı. Buradan başlıyor, buradan sonsuza kadar gidiyor. Tabii değil mi? Şuradaki ölüm çizgisiyle beraber insanın varlığını bitirmeyip bunu aradan kaldırıp uzatıverdiğinizde sonsuzluğa böyle, o zaman bakıyorsunuz kötülük yapana iyilik yapmak, çok güzel bir şey. Yanlış yapana doğru yapmak, ne kadar güzel bir şey. Niye? Çünkü burada bitmiyor. Şu şunla şunun arasında değil. Şu ikisinin arasında mantıklı gibi gözükenler şunu aradan çıkarıverdiğiniz anda mantıksız hale geliyor. Ve şu ikisi arasında mantıksız gibi gözükenler ölümle beraber varlığın bitmediğini hesaba kattığınız anda doğru hale geliyor. Güzel oluyor. İşte onun için Aşık Paşa başka bir yerden seyrediyor hadiseyi. Şu ikisinin arasından hop yukarı çıkıyor ve buradan şöyle bakıyor.
Ve bu kadar diyor ya. Yaşayacağız, öleceğiz filan. 60 sene, 70 sene neyse. Bu arada bir şey, ben buraya çalışmam diyor. Ben dünyada yaşamaya geldim. Dünyayı yaşamaya değil. Ve ben dünyaya ahiret için azık biriktirme, dünyaya kul olmaya geldim diyor. O zaman o bana öyle demiş, bu da böyle yapmış, şu da şöyle yapmış. Bir yazı yazmıştık, hatırlar mısın? Yaşasın enayilik diye. Şu ikisinin arasında enayilik gibi gözüken şeyler şu çizgiyi aradan kaldırıverdiğiniz anda yiğitlik haline geliverir. İşte biz de inşallah öylelerden olalım. Buna gayret edelim. Kolay mı? Zor. Olmaz mı? Gayretli olur. En azından gayret edelim. Hani varamadık da kaplumbağaya demişler ya, nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Sen bu yürüyüşle hacca nasıl gideceksin? Ya mahallenin kerataları ters çevirmezse giderim elbet demiş. Boş verin kerataları, siz ufak ufak yürüyüşe devam edin. Eyvallah efendim. Kahramanmaraş. Allah'a emanet olunuz. Görüşeceğiz tekrar.